Gelecekte bir distopyanın karanlık sokaklarında, nüfusun kontrol altına alınması adına devletin katı kuralları hüküm sürer. Ailelerin yalnızca bir çocuk sahibi olmasına izin verilen bu dünyada, her fazladan doğan bebek, devletin gölgesinde yok olmaktadır. Bir kadın, bu kurallara meydan okur gibi, yedi çocuğunu dünyaya getirir. Yedi kardeş, birbirinin çok benzerdir. Annelerinin ölümüyle, babaları onların varlığını saklamaya karar verir. Her birine, haftanın günlerinden bir isim verir: pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Her çocuk, sadece kendisine atanan günde dışarı çıkabilmektedir. Böylece yedi kardeş, tek bir kimlik altında topluma karışır. Ancak bu tehlikeli oyun, bir kaza anında bile devam etmelidir. Birinin eli kesilirse, diğerlerinin de aynı yarayı taşıması gerekir. Bu, onların hayatta kalma mücadelesinin bir parçasıdır. Bu düzen, devletin onları fark etmemesi için büyük bir gizlilik içinde sürdürülmelidir. Yıllarca süren bu gizli yaşam, pazartesinin bir gün eve dönmemesiyle altüst olur. Kardeşlerin her biri, onu bulmak ve ailelerinin sırrını korumak için tehlikeli bir yolculuğa çıkarlar. Bu yolculuk, onları devletin gözlerinden saklanan diğer yüzlerle yüzleştirecek ve gerçek özgürlüğün bedelini sorgulamalarını sağlayacaktır. What Happened to Monday isimli bu film gerilim dolu konusuyla izleyiciyi büyülüyor.